Evet arkadaşlar, Bestenaz'la Efe kardeşler denize geldiler.
Evet, Akçakoca Shell plajında birazdan Efe'yi kuma gömmece oynayacağız. Bestenaz. Dam, Bestenaz merhaba de.
Bestenaz,
Arkadaş.
Merhaba.
Merhaba Damla.
Merhaba.
Kuzenler Damla, kuzen Yağmur. Evet ve ben şimdi birazdan Efe'yi kuma gömeceğiz.
merhabalar.
Sadece kafası kalacak kumda. Evet, hadi.
Efe heyecanlı mısın?
Hayır. Hadi kızlar gömüyoruz, hadi. Hadi. Efe'yi kuma gömmece. Hadi Bestenaz gel.
Bestenaz gel sen de göm abiyi kuma.
Sırayla herkesi bugün kuma gömeceğiz. Gel, gel kızım hadi kuma at abiye.
Sen su.
Tamam getiriyor.
Sen su.
Aferin, Damla'yı görüyor musunuz? Nasıl gömüyor arkadaşlar Damla? Aferin. Oradan Yağmur.
Ağzını kapat.
Ağzı kızım öyle yapma.
Bestenaz abinin ağzına atma kızım. Sen su getir kızım. Evet, denizi çekiyoruz. Deniz bugün çok güzel arkadaşlar. Bestenaz denize gitti hızlı bir şekilde su almaya kovasıyla. Su getiriyor.
Gövdemi yapmayın, babam yapar. Siz kollarımı yapın.
Evet, Efe'nin ayakları kapandı.
Evet. Elim kaldı.
Sırayla. Evet, Bestenaz geliyor. Yoruldun mu kızım?
Evet.
Tamam o zaman getirme.
Öyle yapma kızım.
Kızım. Abinin ağzına girdi ama kum.
Ayaklarım yandı.
Evet, çok güzel gömüyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Akçakoca'nın kumu.
Tavuk yapalım hadi. Evet.
Daha bitmedi, düzelteceğiz.
Engin tam arkanda havlu var, onu getir de kafasına koy.
Sana bir şey yaptım. Baba sana, sana bir şey yaptım. Al buraya al.
Ne yaptın kızım? Şimdi alamaz, abiye gömüyor ama Bestenaz.
Ha, bunu da görsün. Baba sana bir şey verdim.
Teşekkür ederim. Evet görüyorsunuz. En önemli kumu Bestenaz getirdi.
En güzel. Hadi sen de yap.
Tamam mı? Her yerim oldu. Çok güzel. Evet. Alkış şimdi Efe. Burada bak. Alkışlıyoruz arkadaşlar. Yakın çekim annesi Efe'yi çek.
Islak su getirin. Şimdi bak.
Efe rahat mısın?
Gördüğünüz gibi Efe'yi kuma gömdük.
<laughs> Efe'nin vücudu görünmüyor.
Ölmeden mezara.
Her tarafı kum oldu.
Ya fotoğrafa gerek yok çünkü Efe şimdi kumdan çıkabilecek mi? Evet arkadaşlar üçe kadar sayacağız. Efe kumdan çıkacak. Hadi Bestenaz.
Bir.
Durun hep beraber. Sayacağız Bestenaz üçe kadar. Hadi geç oraya Damla yanına.
Bir.
Bir, iki, üç.
Üç.
Vay, alkış.
Wow!
Sıra yağmurda.
Sıra kimde?
Sıra yağmurda.
Sıra Yağmur'da mı? Evet Efe ne hissediyorsun? Güzel miydi?
<laughs> Efe sıcaktan bayıldı arkadaşlar. Efe hemen bir denize gir çık oğlum.
Yok yok. Ben yiyeceğim denize.
Serinle.
Yat Yağmur. Yat oraya kafanı koy Efe abi gibi. Dur, kum atma Yağmur'a. Ha? Evet arkadaşlar şimdi sıra Yağmur'da. Hadi bakalım. Üçe kadar sayınca başlayacağız. Bir, iki, üç, başlayın.
Ağzıma.
Ağzını kapat, kapat ağzını. Evet. Çok hızlı işi öğrendik, çok hızlı yapıyoruz. Ağzını atma.
Ağzını kapalı tut Yağmur.
Yağmur ağzına girer.
Evet.
Ayaklarımın kırık. Kırık
Bestenaz çok mu yoruldun kızım? Çok mu heyecanlandın?
Damla çekecek misin oradan şimdi? Hemen bir yıkasın durup. Hadi bakalım hemen hemen. Konuşma Yağmur. Tamam. Dur şimdi düzelteceğiz.
Ha. Evet. Kameraman çekiyor mu?
Evet, çekiyor.
Tamam, bitti. Şimdi kameramanımız Yağmur'u yakından çeksin. Ya çekil Efe oradan.
Yağmur rahat mısın?
Abla. Yağmur. Evet, şimdi birazdan Yağmur bakalım kumdan çıkabilecek mi? Birazdan üçe kadar sayınca Yağmur'u kumdan ağzına atma kızım. Evet. Evet, annesi geldi, görüyorsunuz. Yağmur yok.
Yağmur antrikot yap.
Kızım, oğlum.
Yağmur yok, gitti.
Hadi sayıyoruz. Hadi bakalım Yağmur çıkabilecek mi?
Bir. Hadi.
Başlıyoruz. Bir, iki, üç, alkış!
Oo, alkış. Hadi şimdi denize temizlenmeye.
Hadi.
Haydi.
Anne ben de geleceğim.
Tamam, simitini al kızım. Simitin nerede?
Ha.
Abla gelecek mi sen de kızım?
Hadi giy anneciğim simitini.
Onlar, onlar gidiyor ama.
Hadi koş bakalım aşkım.
Haydi bakalım denize. Oo!
Evet arkadaşlar, Bestenaz ve Efe kumdan bir şeyler yapıyorlar.
Bana da bir kule yapar mı?
Efe,
Aa, bekleme daha benim. Yok, ben
Bestenaz sen ne yapıyorsun kızım?
kule yapıyorum.
Kule mi yapıyorsun?
Çok güzel.
Aferin sana, bak ne güzel oluyor. Kuleyi büyüt iyicene, kumları getir yukarıya doğru.
Tamam, istediğim gibi yapıyorum işte ya. Abim kule oluyor.
Efe Bey sen ne yapıyorsun?
Ben buraya krallık yapacağım.
Krallık mı yapacaksın? O nasıl olacak?
Ben burayı düzleştirdim.
Her yerden böcek geliyor ama.
Olabilir kızım, kum orası. Denizdeyiz, havuzda değiliz.
Ya havuz daha güzel ya.
Havuz mu daha güzel? Ama havuzda kumlar yok.
Ama anne burada bir sürü böcek var.
Böceklerin üstüne kum at.
Sen böcek, böcekler kum taşısın.
Damla, böcekler kum mu taşıyacak?
Evet. Taşıma. Bana sürekli anne, ver. Anne, Damla'ya, anneme ver.
Oy, ver.
Sen ona ver. Buraya da su atacağım. Hayır. Lütfen. Ver kovayı. Kovayı ver. Kovayı ver. Evet. Ben de nasıl pide yapacağım ki?
Al.
Ben sana hazır yaptım. Vereceğim ben.
Kalkamıyor mu Efe?
Kim oldu bana? Abi sen
Çektim mi?
Ben hadi abi. Ördekliği koyayım.
Ah,
Al Bestenaz sopayı. Arkanda bak, yanında.
Yenge bak.
Wow, süper olmuş. Çok güzel olmuş Damla.
Bakın.
Evet, şimdi kalıp yapıyoruz. Hadi kovayı kaldır şimdi yavaş yavaş. <laughs> Dağıldı. Be- Efe ne yaptın sen oğlum?
Burayı full kazmaya çalışıyorum.
Hadi geliyorum.
Evet, ben kalıp yapacağım.
Biraz.
Bakın. Balığıma bakın. Anne balığıma bak.
Oh! Yeşil bir şey.
He Efe, her tarafını çamurladın oğlum. Oturmak için mi yapmıştın o çukuru?
Hayır. Yağmuru bekliyorum. Onunla kale yapacağım.
Bestenaz yine gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Bestenaz ne oldu? Nereye gittin sen? Taş mı buldun? Bakayım taşına.
Ay yapıyorum.
Aa.
Nasıl suda bu? Yani kule ya.
Efe, böyle iyi mi?
Getiriyorum.
Ha, yağmur geldi. Burası benim krallığım. Krallığım. Krallık krallık. Seni bekliyorum. Buraya kumdan kale yapacağız. Kazıyorum. Şuraları da kazacağız. Ama yardıma ihtiyacım. Biraz bana yardım et şuraları. Sonra da üstüne kumdan kale yapacağız.
Benimkine bir şey yok mu?
Hemen suya gir, suya gir Efe. Suya gir. Kum geldi gözüne, suya gir.